Lezzetli Madde kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bu kısa bilgi vermiş olduktan sonra arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bakkallarda satılan 1 TL'lik ürünler arkadaşlar. Biliyorsunuz artık güncel piyasa şartlarında 1 liraya artık hiçbir şey kalmadı. Yani 1 liraya bir sakız bile almak neredeyse mümkün değil. Bunun açısından arkadaşlar bazı bakkallarda şey bulabiliyorsunuz, öyle 1 TL'lik bir reyon vardır. Ne alırsan 1 lira yazar. Orada bir sürü çeşit bulabilirsiniz. Ne kadar kalitelidir, ne kadar sağlıklıdır ya da ne kadar lezzetlidir tartışmaya açık bir konu. Ama dediğim gibi artık 1 liraya bir şey bulmak neredeyse şu anki piyasa şartlarına göre imkansız. Biz de buna istinaden yine gittik, araştırdık arkadaşlar. 1 TL'lik ürünlerle alakalı ürünleri bulmaya çalıştık ve birazını da bulduk gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz masanın üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parça ürün var. Biz buna 9 lira gibi bir rakam verdik arkadaşlar. Bu ürünlerin iki tanesi 1 lira 25 kuruşluk ama 1 milyonluk reyondan aldığım için bakkaldaki abimiz sağ olsun 1 TL'lik reyondan aldığım için 1 TL olarak bize verdi. Hangi ürünlerde şu ürünün 1 lira 25 kuruş olduğunu ve şu ürünün 1 lira 25 kuruş olduğunu söylemişti bize. Diğer ürünler 1 TL, yalnız 1 milyonluk ürünlerin altında olduğu için dedim durumu anlattım, bu şekilde video oluşturacağım diye. O yüzden 1 TL'lik ürünlerden alıyorum diye. Bunların hepsini ben 1 TL'ye aldım ama dediğim gibi şu göstermiş olduğum iki ürün 1 lira 25 kuruşa satılıyor. Diğer ürünlerimiz 1 lira arkadaşlar. Neyi var burada? Invita marka bir tane kekimiz var. Meyveli kek, bu şeye benziyor biraz daha. Otobüslerde bir ara dağıtılırdı. Hala dağıtılıyor mu bilmiyorum ama meyveli kekler olurdu. Bu biraz daha ona benziyor. Onun haricinde Elvan marka iki tane bu şunlardan var. Daha sonra da arkadaşlar şu 3 tane şeyimiz var. Neyimizmiş bunlar? Saray marka gofretlerimiz arkadaşlar. Markası Saray'mış bunların. Ondan sonra da arkadaşlar şu şekilde Voz diye ya da Zone diye, her nasıl okunuyor bilmiyorum. Yeni ürünmüş, ne yazıyor şurada. Böyle bir kekimiz var. Şöyle allı pullu. Onun haricinde yine Invita marka ve Şimşek marka iki tane de kekimiz var arkadaşlar. Bunların hepsini deneyeceğiz. Videomuz biraz uzun olacak yalnız, onu da söylemiş olayım baştan. Kusura bakmasın kimse. Bakalım. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. 1 milyonluk ürünlerimizle alakalı videomuz başlıyor. İlk önce şu bahsetmiş olduğum meyveli kekin bakalım arkadaşlar. Şu şekilde görseli görmüş olduğunuz gibi şu şekilde arkadaşlar. Bu otobüslerde dağıtılan kekler vardır. Böyle küçük küçük olur. Böyle bir tane minik Nescafe verirler yanında. Onunla birlikte dağıtırlar da şu an hala dağıtıyorlar mı bilmiyorum. Eğer dağıtıyorlarsa şu an hala da otobüs seyahatleriyle bir yerden bir yere gidenler varsa, ben uzun zamandır otobüse binmedim. Yani bir yerden bir yere gitme fırsatım olmadı. Ondan dolayı bilmiyorum hala dağıtıyorlar mı. Dağıtıyorlarsa bilgisini verirseniz sevinirim arkadaşlar.
Şuna başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Görseli bu arkadaşlar. 1 liralık bir ürün. Kaç gramajlık bir ürünmüş ona da bakalım. Son kullanım tarihi 2022'nin 3. ayı. Gramaj olarak da bir gramaj bilgisi şu an burada maalesef göremedim. Her neyse yiyelim. Şuradan açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İçerisinden çıkan kek şu şekilde. Şöyle minnacık bir kek çıktı arkadaşlar içerisinden. Görünüşü şu şekildeydi. Tabi kare kekmiş gibi görünüyor birazcık, onu andırıyor ama kare kekle alakası yok. Yuvarlak bir kek var. Şöyle içerisini açmak gerekirse meyveli olduğunu göstermişti arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğunuz görselde içinde bol bol meyve olması lazımdı. Meyvenin M'si bile yok. <laughs> Yani alakasız bir görsel. Olsun, yiyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani şu an neredeyse yarısından fazlasını yedim ama daha meyvenin bir parçası dahi, bir şey dahi gelmedi yani. Tadıdır, kokusudur acaba. Görsel bu da yanlış mı paketlediler? Değişik herhangi bir şekilde bir meyve parçaları. Meyveli kek yemişsinizdir muhakkak. Muhakkak içerisinde böyle ufak ufak meyve parçacıkları olurdu. Bunda onunla alakalı hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu ürünün tadı nasıl diye sorarsanız çok yavan ve yağlı bir tadının olduğunu söyleyebilirim. Bu BİM'in 100 binin kendi kekleri vardır. Meyveli kekleri. Hani onunla kıyaslayayım dedim şöyle bir kafamdan. Onunla da kıyaslayamıyorum. O kadar şey yani değişik bir tadı var. Çok yağlı. Şu an ellerim hep yağ. Yani 1 liralık kek yani şu anki piyasa şartlarına göre alınabilecek bir şey mi bilmiyorum. Bir şey de diyemiyorum ama idare eder. Meyveli kek diye geçiyor ama içerisinde kesinlikle meyveye dahil hiçbir şey yok. Bunu da söylemek istiyorum. Bunu eledik arkadaşlar. Bununla alakalı. <laughs> Bu çok değişik bir şey oldu. Şimdi geldik arkadaşlar. Elvan marka çilekli ve vişneli ne oluyor bunlar? Yani bu halleyler vardır. Halleylere benziyor işin açıkçası görseli ama çilekli ve vişneli ikisinin tadına bakalım şimdi. Nasıldır? Görsel az önceki durumu biliyorsunuz. Bakalım bununla onun bir alakası var mı? Bu ürünü de açalım. Yine dediğim gibi 1 TL'lik bir üründü. Gramaj olarak bir gramaj bilgisi var mı? Bakalım. Ben bu ürünleri niye için gramajını bulamıyorum? Bak son kullanma tarihlerini buraya kocaman kocaman yazmışlar. Yalnız gramaj olarak bir gramaj bilgisi yazmamışlar. Yani 30 gram mı, 40 gram mı, 20 gram mı?
Hiçbir gramaj bilgisi göremiyorum. Ben muhakkak bir yerlerde vardır ama göremiyorum yani. O kadar ince yazıları var ki anlaşılmıyor bile. Neyse. Şimdi açalım. Bu açtığım çilekliydi. Yani az önceki açtığım çilekliydi. Bu da vişneli. İçi vişne dolgulu. Şöyle açalım. Bir vişne kokusu gelmiyor. Bunda hafif bir çilek kokusu var yalnız. Hafif bir çilek kokusu var ama bir vişne kokusu gelmiyor. Çok ağır bir bitter tarzı bir koku var ama belki vişnenin kokusudur. Ben onu o şekilde hissediyor olabilirim. Şimdi tadına da bakalım. İlk önce vişneden başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Halleyleri bilirsiniz, böyle içerisinde marshmallow olur. Marshmallow'un üstüne bu şekilde bir işlem yapılır. Ona benzetilmiş ama o ürün değil. Elvan marka bir ürün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada minnacık bir vişne aroması var. Böyle burada çok koyu ve katı bir şekilde. Bisküvisi çok sert, çok sert ve dağılıyor. Çok incecik bir marshmallow ve kalın iki adet bisküvi arasına sıkıştırılmış bir şekilde. Vişne yeri şurada kaldı. Vişne tadını yine alamadım. Aha, o da kayboldu ha. Çok dağıldı. Her tarafı dağıttım. Şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar bunun için. Yani minnacık bir vişne aroması koymuşlar ortasına. Gerisi bisküvi ve marshmallow. Onun haricinde hiçbir şey yok. Şu açmaya çalışıyorum bisküvisini ama açılmıyor. Ya da açılacak mı? Ha, açılıyor. Ya da açtım. İçi şu şekilde arkadaşlar. Böyle çok hafiften bir vişne aroması bulaştırılmış. Ne derler bizim buralarda, yalap şalap iş yapmışlar derler. Onun gibi yalap şalap bulaştırılmış, bırakılmış. Tadı iyi mi? Çok ağır bir tadının olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Anlık günü kurtaracak bir tat mıdır bilemiyorum da. Çok fazla tercih edebileceğim bir ürün maalesef değil. Şuna bakacağım. Aslında az önce bu şeyi de açmam lazım da. Bu neyliydi? Çilekliydi.
Evet arkadaşlar, bu da çilek aromalı olan içi şu şekilde arkadaşlar. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Çilek aroması sadece şu kısımda. Gerisinde çileğe ait herhangi bir şey yok. Ve kakaolu bunun anladığım kadarıyla bisküvisi. Görselinde kakaolu mu? He, görselinde de kakaoluymuş. Bunun görselinde kakao yoktu. Bunun bisküvisi görselinde de kakaolu ve çilekli. Bu şekilde bir bisküvisi var. Bunun tadına da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani arkadaşlar bu ikisinin tadı da çok muazzam ve muhteşem bir tadının olmadığını kesinlikle söylemek istiyorum. Yani beklentim görsel olarak ve ambalaj olarak biraz yüksek işin açıkçası. Ama yedikten sonra aslında o beklentiyi çok yukarıda tutmamakta fayda varmış. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yani şu an bunların ikisi bu şekilde. Bu diğer ürünlerin de lezzetli bir testini gerçekleştireceğim. Yalnız arkadaşlar şöyle yapacağım. Şunları bir sindirmem lazım ilk önce. Bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Özür dileyerek hepinizden. Bir sonraki videomu zaten linkini de hemen videonun altına bırakmış olacağım. Bir sonraki videomuzda bu kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Hem şu masanın üzerine bir toparlamış olayım ben o ara. Bir de şunları sindirmiş olayım. Hepsini aynı anda yiyemeyeceğim herhalde. <clears throat> Şu an çok farklı bir mevzuya <laughs> doğru gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bir sonraki videonun, yani şu geri kalan kısmını çektiğim videosunun linkini yorumlar kısmına bırakmış olacağım. Kendinize şu gruba gelinceye kadar iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs>